Üç katlı integral test soruları 8. Bu videomuzda 3 katlı integral konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Which of the following integrals in spherical coordinates gives the volume of the solid bounded above by z eşittir karekök içinde x kare artı y kare and below by x kare artı y kare artı z eksi 1'in karesi eşittir 1? Şimdi soru bize neyi sormuş onu bir teşhis edelim öncelikle. Diyor ki aşağıda verilen küresel koordinatlardaki integrallerden hangisi bize hacmi verir diyor. Burada tanımlamış olduğum iki tane yüzeyin arasında kalan diye sormuş. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda öncelikle küresel koordinatlarda hacmi veren integral ifadesini bir hatırlayarak başlayalım. Küresel koordinatlarda hacim verecek integralin içerisinde mutlaka ve mutlaka rho kare sin phi bulunur. Buradaki sınırlar d rho, d phi, d theta, bu sınırları buraya yazmamıza göre aralarındaki yerler değişebilir. Fakat integralin içerisinde mutlaka rho kare sin phi yazmalıdır. Eğer ki silindirik koordinatlarda hacmi veren integral istese burada r, dz, dr, d theta bulunması gerekir. Eğer ki kartezyen koordinatlarda hacmi veren integrali istese integralimizin içerisinde yalnızca 1 bulunup burada dz, dy, dx bulunması gerekir. İşte bizim buradaki işimiz sadece küresel koordinatlarda buradaki hacmin sınırlarını çıkartıp integralimize yerleştirmek. Tabi integralin içerisinde rho kare sin phi olması gerekiyor dedik. Bunu içermeyen var mı bakalım? Rho kare sin phi, rho kare sin phi. Sıralamayı şu an karar vermiyoruz. Sınırları çıkartıp yerleştirdiğimizde sıralamaya bakacağız. Rho kare sin phi, tamam. Rho kare sin phi. Bunun içinde rho kare sin phi yok. Bunun hacmi verebilmesi mümkün değildir. E şıkkı gitti. Şimdi buradaki hacimsel bölgeyi bir çizelim ki sınırları doğru düzgün çıkartmayı başarabilelim. 3 boyutlu koordinat sistemimizi çizelim. X, Y, Z. Şöyle bir derinlikte katalım şunlara. Şimdi bizim hacmimiz bounded above üstten z eşittir karekök içinde x kare artı y kare tarafından sınırlı. Bu gördüğümüz z eşittir karekök içinde x kare artı y kare bir koni denklemidir. Yukarıya doğru bir konidir bu. Şöyle çizelim. Tabii ki o sonsuza kadar devam ediyor. Z eşittir karekök içinde x kare artı y kare tarafından üstten sınırlıyız. Above by. Below by burada bir küre denklemi var. Bunun merkezi X kare olduğu için 0, y kare olduğu için 0, z eksi 1'in karesi 1, yarıçap 1. Merkezi 0, 0, 1, yarıçapı 1 olan bir küre tarafından da alttan sınırlıyız. Merkezimiz 0, 0, 1 olduğu için z ekseni üzerinde merkezimiz. Yarıçapımız 1 olduğu için tam orijinden geçeceğiz. Yukarı doğru da 1 ilerleyeceğiz. Şuraya 2 diyelim. Şöyle bir küre çizelim. Bu küreyle buradaki koninin şöyle bir ara kesitsel bölgesi de oluşur. Şimdi bizim aradığımız hacimsel bölge üstten koni tarafından, alttan küre tarafından sınırlı. Üstten koni, alttan küre. Aradığımız hacim buralar. Ben çizerken içteki yerdir diye çizmeye ilerliyordum ama aradığımız hacim burada. Alttan küre, üstten koni. Tamam. Hacmin yerini tespit ettik. Hacim burada. Şimdi öncelikle bu hacimde rho'nun değişimini çıkartalım. Rho bu hacimsel bölgedeki noktaların orijine olan uzaklığının değişimini gösterir. Orijine olan uzaklığımız tam orijinin tam üstünde olan noktamız da var burada. Yani o yüzden rho sıfırdan başlıyor. Üste nereye kadar gidecek? Üste buradaki kürenin denklemine kadar gidecek. Buradaki koniye gitmeyeceğiz. Koni açısal açı ayarlamaları için koni kullanılacak. Kürenin denkleminden rho'nun değişimini çıkartacağız. Rho biliyoruz ki rho kare eşittir x kare artı y kare artı z karedir. X rho rho cos theta sin phi, y rho, bunu da sin phi yaptık. Bu theta, sin theta sin phi, z ise rho cos phi'dir. Küresel koordinatlara çevirirken bunları bileceğiz. Şimdi buradaki küre denkleminden rho'nun değiştiği üst sınırı elde edeceğiz. Çünkü buradaki noktalar her zaman orijine uzaklığı küre denkleminin üzerinden geliyor. Şimdi burada x kare artı y kare açarsak bunu z kare eksi 2z artı 1 eşittir 1 var karşıda. Bunun yerine rho kareyi yazdık. Birler karşılıklı gitti. Şu eksi 2z'yi karşıya atalım. Rho kare eşittir 2z oldu. Z yerine rho cos phi yazalım.
Rho kare eşittir 2 rho cos phi. Karşılıklı birer tane rho giderse rho eşittir 2 cos phi. Bizim rho'nun değişimi orijinden başlayıp her zaman 2 cos phi'ye kadar. Buradaki rho eşittir 2 cos phi ifadesi bu kürenin yüzeyini temsil ediyor. Kürenin yüzeyindeki noktalara kadar hep ilerliyoruz. 2 cos phi. Tamam. En dışta hep rho var burada. Rho'larda 0'dan 2 cos phi'ye kadar demeyenleri eleyeceğiz. 0, 2 cos phi, 0, 2 cos phi, 0'dan 1'e kadar demiş rho için. A ve B şıkkı ilerledi. Elendi onlar. Şimdi phi'nin değişimine gelelim. Phi'nin değişimi bizim buradaki noktaların z ekseniyle yaptıkları açıdır. Z ekseniyle yaptığımız açı phi'de, phi burada sıfırla başlar. Bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru. Phi için 0'dan 45'e kadar dediğimizde hem bu tarafa doğru gidiyor o, hem bu tarafa doğru. Yani 45 derece bu tarafa, 45 derece bu tarafı kasteder. O yüzden şimdi bizim phi'nin değişimi buradaki koniden başlayıp buradaki XY düzlemine kadar geliyor. XY düzlemi zaten 0'dan pi bölü 2 olur. Phi değişimi için. Buradaki koninin buradaki bulunan açısı ne? Buradan buraya kadar olan açıya ihtiyacımız var. Bizim yarıçapın kaç olduğunu biliyoruz biz. 1 olduğunu biliyoruz. Buradaki koni ile kürenin kesişimindeki şuradaki şu uzunluğa ihtiyacımız var. İkisinin kesiştikleri yere bir bakalım. Buradaki her iki tarafın karesini alsak şurada. Z kare eşittir x kare artı y kare. Şuradan geldim ona. Burada da şu açtığımız denklemi bir düşünelim. Şuradaki z kare yerine yine x kare artı y kare koyalım. Şuradaki yere. X kare artı y kare. 2 tane x kare artı y kare. 2y kare. Buradaki z'nin yerine şunu yazacağız mecburen. Eksi 2 kök içinde x kare artı y kare eşittir 0 oldu. Buradan x kare artı y karenin iki katı var. Karekök içinde x kare artı y karenin. Yani x kare artı y kareye ya da şunu karşı tarafa atıp sadeleştirirsek mi? Buna a kare diyelim. Burası daha olur. Yani burası 2a kare eksi 2a oluyor şuradaki denklem.
2a parantezini alırsak a eksi 1 eşittir 0 oluyor. A bir 0 bir de 1 geldi. Yani x kare artı y kare 0'a eşit olamıyor. Burada bir çember çıkıyor zaten. X kare artı y kare 1. Buradaki çıkan çemberimiz, yani bu bizim koni ile kürenin kesiştiği çember x kare artı y kare eşittir 1 geldi. O çemberin x kare artı y kare 1 olduğunu buradaki z'yi karesini aldım ve onu götürüp şuradaki küreyi açmıştım zaten. Şuradaki z karenin yerine koydum. Buradaki z'nin yerine de karekök içinde x kare artı y kare halini koydum ve bunu çözdüm. Oradan buldum. Bunun yarıçapının da 1 olduğunu anladığımızdan dolayı burası da 1 geldi. Yani burası 1, burası 1, burası 90 derece olduğundan dolayı 45. Yani bizim buradaki fi'nin başlangıcı pi bölü 4 burası. 0'dan pi bölü 4'e kadar burası. Pi bölü 4'ten pi bölü 2'ye kadar. Bizim buradaki noktaların, hacmin içinde bulunan noktalar pi açısı açısından pi bölü 4'ten pi bölü 2'ye kadar olan bölgede bulunuyorlar. Pi bölü 4'ten pi bölü 2'ye. Pi için bunu demeyenleri eleyelim. Pi için pi bölü 4'ten pi bölü 2'ye demiş. Bu 0'dan pi bölü 2'ye demiş. Bu elendi. Zaten kala kala D şıkkı kaldı. İşaretleyebiliriz. Şimdi teta'nın değişimine geleceğiz. Teta'nın değişimi ise görüleceği üzere buradaki taralı bölgenin XY düzlemi üzerine iz düşümünün ne kadarlık açıyı kapsadığına bakacağız. Teta buradaki hacimsel bölgenin XY üzerine iz düşümünü aldığımızda bu XY düzlemi üzerinde ne kadarlık bölgeye bu hacimsel bölge düşüyor? Ki biz kürenin içinde hep aşağıdan yukarıya kadar koniye kadar gidiyoruz. Bunun iz düşümünü aldığımızda şu aradaki çıkan iz düşüm gibi aşağıda XY düzleminde her yere noktalar düşer. Yani bizim teta'nın değişimi 0'dan 2pi'ye kadardır. Eğer ki deseydi ki burada kürede birinci oktantın içinde bizim küreden bu koniye kadar deseydi hacimsel bölge, o zaman tetamız 0'dan pi bölü 2'ye kadar olurdu gibi. Burada hiçbir şey söylemediği için bu XY düzleminin üstündeki her yerde hacimsel bölge mevcut. Bu nedenle teta'nın değişimi de 0'dan 2pi'ye kadar çıkıyor. Onu da bu şekilde burada görüyoruz zaten işaretlediğimiz şıkta. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.